Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidil murselin. Seyyidina ve Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Sözlerime Yüce Rabbime hamdü sena, iki cihan serveri, sevgili Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e salatu selamla başlıyorum. Değerli kardeşlerim, Riyâzü's Sâlihîn Okumaları dersimizde konumuz ölüm. Ölüm ve sonrası. Rabbim hayırlı bir hayat, hayırlı bir ölüm, hayırlı bir ölüm sonrası nasip eylesin. Babu ma yukalu indel meyyiti ve ma yekuluhu men mate lehu meyyit. Ölünün yanında ne denir? Vefat eden bir yakını için başsağlığında ne denir? An Ümmü Selemete radıyallahu anha kalet. Kale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ümmü Seleme validemiz anlatıyor. İzâ hadartumul merid ev'l meyyite fekûlû hayran. Hastanın yanına gittiğinizde veya ölmek üzere olan birinin yanına gittiğinizde hayır konuşun. Hayır söyleyin. Fe innel melâikete yu'emminûne alâ mâ tekulûn. Çünkü melekler sizin söylediklerinize amin demekteler. İsyan cümlelerini, itiraz cümlelerini söylemeyin. Kalet felemme mât Ebu Seleme eteytün nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem. Ebu Seleme vefat ettiğinde diyor Ümmü Seleme validemiz, kocam vefat ettiğinde Peygamber-i Zişan'a gittim. Fekultu ya Resulallah inne Eba Selemete kad mat. Kocam vefat etti dedim. Kal kuli, şu duayı oku dedi. Allahümme gfir li ve lehu. Allah'ım beni ve onu bağışla.
Ve akibni minhu ukba hasene, ve bana güzel bir netice ver. Bana ondan sonra güzel sonuçlar ihsan eyle. Fekultu feakabenillahu men huve hayrun li minhu Muhammeden, ve dedim ki Allah kocamdan daha hayırlı olan birini, Muhammed'i bana eş olarak nasip etti. Bir yakını vefat eden Ya Rabbi onun boşluğunu gösterme. Ya Rabbi ondan sonraki hayatı eskisinden daha güzel eyle. Ya Rabbi vefat eden kimsenin bu yakınına hayırlı ömür, uzun ömür nasip eyle şeklinde hep hayır dua etmeliyiz. Mesela ne deriz? Allah ecrinizi ziyade eylesin. Çünkü vefat eden bir kimseye sabretmek zordur. Sanki bir tarafınız kopmuş gibi oluyor. İşte ona teselli cümleleriyle yaklaşmamız gerekiyor. Ama giderek yakınlarını kaybeden insanlarda dahi o duyarlılık giderek kayboluyor. Hayatında duyarlı olamayanlar yakınının vefatında o duyarlılığı göstermiyorlar, gösteremiyorlar. Ve anha kalet, yine Ümmü Seleme validemiz anlatıyor. Semi'tu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem yekul, ma min abdin tusibuhu musibetun. Bir kula bir felaket, bir musibet bir kulun başına gelirse feyekul inna lillah ve inna ileyhi raciun. Bu duayı okursa Allahümme ecurni fi musibeti. Allah'ım bu musibet musibetim bana, benim başıma gelen bu felaket sebebiyle ecrimi ziyade eyle derse vahluf li hayran minha, ve bundan daha hayırlısını bana nasip eyle derse illa ecerahullahu teala fi musibetihi. Allah musibetinde onu korur ve e, musibeti sebebiyle ona ecir verir. Ve ahlefa lehu hayran minha, ve ondan daha hayırlısı nasip eder. Felemma tuvfiye Ebu Seleme, kocam Ebu Seleme vefat ettiğinde kultu dedim kema emarani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah'ın bana emrettiği gibi söyledim. Fe ahlefallahu li hayran minhu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah kocamdan daha hayırlısını, yani Allah Resulü'nü bana eş olarak nasip etti buyuruyor Ümmü Seleme validemiz. An Ebi Musa radıyallahu anhu enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal. Evet. Çok dikkat çekici bir hadis-i şerif. Özellikle dikkatinizi rica ediyorum. İzâ mâte veledül abd. Kulun yavrusu vefat edince. Kâlallahu Teala li melâiketihi. Allah meleklerine der ki, kabattum velede abdi, kulumun çocuğunun canını mı aldınız? Feyekulune naam, evet derler ölüm melekleri. Feyekulu kabattum semerete fuadihi, onun gönül meyvesinin canını mı aldınız? Feyekulune naam, evet derler. Feyekulu femâze kâle abdi, gönül meyvesini, biricik yavrusunu aldığınız zaman kulum size ne diye hitap etti? Veya kulum ne dedi? Feyekulune hamideke vesterca. Allah'a hamd etti. İnna lillah ve inna ileyhi raciun dedi. Biz Allah'tan geldik, Allah'a dönüyoruz. Veren Allah, alan Allah. Sana hamdolsun. Her halükarda seni övgüyle, sena ile yad ediyorum. Noksan sıfatlardan tenzih ediyorum der. Feyekulullahu Teala. Bunun üzerine Allah Teala buyurur ki, İbnu li abdi beyten fil cennet. Bu çocuğu ölen, buna sabreden, bu kul için cennette bir bina yapın. Ve semmuhu beytel hamd, ve buna hamd köşkü, şükür köşkü adını verin. Küçük yavrusu vefat eden ama Allah'a hamd eden, teslim olan, kaza ve kadere boyun eğen anne ve baba için ne büyük mükafat. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin küçük yavrusu İbrahim de vefat etmişti. Her konuda örnek olan Peygamberimiz bu konuda yine örnek. An Ebi Hureyre radıyallahu anhu enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal. Yekulullahu Teala ma li abdil mu'mini indi cezaun İzâ kabattu safiyyehu min ehli dünya thumma ihtesebehu illel cennet.
Cenab-ı Hak hadis-i kutsi'de buyuruyor ki, bir kulun dünya ehlinden en temiz, en saf, en halis yakınını onun canını aldığımda bunu sadece Allah'tan beklediğini, Allah'ın emri olduğunu, Allah'ın emrinin baş tacı ettiğini söyleyen kuluma ancak mükafat olarak cennet vardır. Mali abdil mu'mini indi ceza. Benim mümin kuluma verdiğim, vereceğim karşılık ancak şu olabilir. İzâ kabattu safiyyehu min ehlil dünya. Dünya ehlinden bir dostunu, bir yakınının canını aldığım zaman sabrederse ben ona evet ve sabreder ve bunu yalnız Allah'tan beklerse mükafat olarak cenneti veririm buyuruyor hadis-i kutsi'de Cenab-ı Hak. An Üsame ibn Zeyd radıyallahu anhuma kal Erselet ihda benatin nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamberimizin kızlarından biri haber gönderdi. Ted'uhu, onu çağırıyor ve tuhbiruhu enne sabiyyen leha uveysen enne sabiyyen leha ev ibnen fil mevt. Evet. Haber gönderdi. Çocuğunun veya oğlunun ölüm döşeğinde olduğunu haber verdi. Fekale lirrasul, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona dedi, irci ileyha, kızıma dön, fe ahbirha enne lillahi teala ma ahade ve lehu ma ata. Veren de Allah, alan da Allah. Allah dilediğine verir, dilediğini alır. Ve kullu şeyin indehu bi ecelin müsemma. Her şey onun yanında belirli bir vadeyle tespit edilmiştir. Femurha feltasbir vel tahtesib. Ona söyle, tavsiye et, e, sabretsin, sevabını Allah'tan beklesin. Ve zekre temamel hadis. Hadisin devamı var. Devamında şöyle, Allah aşkına gelsin diye haber gönderdi. Peygamberimiz de sahabe-i kiramdan birkaç kişiyi yanına alarak gitti ve çocuk son nefeslerini yaşıyordu. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz daha başka bir yere çekildi ve nihayet çocuğun vefat ettiği haberi verilmişti. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin torunu e, vefat ettiğinde Aleyhissalatü vesselam Efendimiz gözyaşı dökmüş ve sahabe-i kiramdan sebebini soranlara bunların merhamet gözyaşları olduğunu ifade buyurmuştu.
Değerli kardeşlerim, ölünün arkasından gözyaşı dökeriz. Bu merhametin, şefkatin eseridir. Ancak ağıt yakmayız, saç baş yolmayız, itiraz etmeyiz, isyan etmeyiz. Çünkü biz inanıyoruz ki inna lillah ve inna ileyhi raciun. İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Biz Allah'tan geldik, Allah'a döneceğiz. Müellif burada açıklama getiriyor. Ölünün arkasından saç baş yolmak, acı ağıtlar yakmak, isyan etmek, bağırıp çağırmak caiz değildir. Ancak elbette gözyaşı dökeriz, elbette güzel hatıraları yad ederiz. Bununla ilgili hadis-i şerifleri okuyoruz. An İbn Umar radıyallahu anhuma enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem âde Sa'd ibn Ubade. Peygamberimiz Sa'd bin Ubade'yi ziyaret etti. Ve ma'ahu Abdurrahman ibn Avf ve Sa'd ibn Ebi Vakkas ve Abdullah ibn Mesud radıyallahu anhu. Bu üç sahabiyle beraber ziyaret etti. Febekâ Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamberimiz ağladı. Felemmâ ra'el kavmu bukâ Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem bekev. Peygamberimizin ağladığını gören o insanlar, onlar da ağladılar. Ve kal, elâ tisma'un. İşitmiyor musunuz? İnnallâhe lâ yuazzibu bidem'il ayni ve lâ bihuznil kalp. Allah gözyaşı dökmekle, kalbin üzülmesiyle azap etmez. Velakin yuazzibu bihâzâ ev yerham. Ve işare ila lisani. Fakat dil sebebiyle ya azap eder yahut merhamet eder. İsyan edenler, itiraz edenler, emre karşı çıkanlar, Allah'ın emrine muhalif davrananlar, işte o zaman azaba layık olurlar.
Ölünün arkasından onun hayırlarını yad edeceğiz. Ölen kimsenin güzelliklerini anlatacağız. Bir cenaze geçmişti. İnsanlar ne hayırlı bir kimsedir dediler. Peygamberimiz vecebet buyurdu. Bir başka cenaze geçti. Bu bir münafığın cezası, cenazesiydi. Ne kötü insan diye söylediler. Efendimiz vecebet buyurdu. Hazreti Ömer radıyallahu anh, Ya Resulallah bunun manası nedir dedi. Gerçekleşti, vacip oldu. Ne gerçekleşti? Ne vacip oldu? Siz o cenazenin arkasından iyilikle, güzellikle konuştuğunuzda vecebet lehul cennet. Onun için cennet gerçekleşti. Cennet vacip oldu. Ama siz o münafığın arkasından onun kötülüğünü anlattığınızda vecebet lehun nar. Cehennem ona vacip oldu. Ölülerinizi hayırlı yad edin. Rahmetli iyiydi ama bu cümle yanlış bir cümle. Sadece iyiliğini anlatacağız. Çünkü zaten onun defteri kapandı. Mahşere doğru yürüyor. Onun hesabı görülecek. Siz onun hesabı görülmeden niye hesabını görmeye çalışıyorsunuz? An Üsame ibn Zeyd radıyallahu anhuma enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem rufi'a ileyhi ibnu ibnetihi ve huve fil mevt. Evet. Kızının oğlu ölüm anında Efendimiz'e verildi. Fefadat ayna Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamberimizin gözleri yaşla doldu. Fekallehu Sa'd, Sa'd bin Ebi Vakkas, ma hâzâ ya Resulallah? Bu nedir dedi. Kal hâzihi rahme. Bu rahmettir, merhamettir, şefkattir. Cealehallahu Teala fi kulubi ibadi. Allah'ın kullarının kalplerine koyduğu rahmettir. İnnemâ yerhamullahu min ibadihir rahma. Allah'ın kullarından sadece merhametli olanlara Allah rahmet eder. Evet, ilahi rahmete nail olmak elbette önemli. Çocuğumuz, yakınımız vefat ettiğinde gözyaşı dökeriz. Bu rahmetin, merhametin, şefkatin gereğidir ama isyan etmeyiz, itiraz etmeyiz. Ve an Enes'in radıyallahu anhu enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dekale ale ibnihi İbrahim'e radıyallahu anhu ve huve yecudu bi nefsihi. Peygamberimizin küçük oğlu İbrahim can çekişiyordu.
Peygamberimiz yanına girdi. Fecealet ayna Resulillahi tedrifan. Efendimizin mübarek gözleri yaşla doldu. Fekale lehu Abdurrahman İbn Avf. Ve ente ya Resulallah, sen de mi ey Allah'ın Resulü? Sen de mi ağlıyorsun? Fekale İbn Avf inneha rahme. Ey Avf oğlu, bu rahmettir buyurdu. Sümme tebeaha bi uhra. Sonra devam etti. Fekal innel ayne tedma. Göz yaşarır. Vel kalbe yahzen. Kalp üzülür. Ve la nekul illa ma yurdi rabbena. Biz ancak Rabbim, Rabbimizi razı kılan şeyleri söyleriz. Ve inna bi firakike ya İbrahim le mahzunun. Ey oğlum İbrahim, senin ayrılışınla biz çok mahzun olduk. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin oğlu İbrahim'in vefatı, kızının oğlunun vefatı münasebetiyle aleyhissalatü vesselam Efendimiz gözleri yaşarıyor ama o kelimeler, altın harflerle yazılacak kelimeler Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek ağzından dökülüyor. Göz yaşarır, kalp üzülür ama biz Rabbimizin rızasını kazanacak şeylerden başkasını söylemeyiz. Allah rızasına uygun ifadeleri kullanırız. Biz üzgünüz ama isyankar değiliz diyordu aleyhissalatü vesselam Efendimiz. Bir yakınımız vefat ettiğinde elbette onu İslami usullere göre kefenleyecek, İslami usullere göre gömeceğiz. Ancak burada cenazeyi yıkayan ve kefenleyen imama veya görevliye düşen bir görev var. Onunla ilgili hadis-i şerif okuyoruz. An Ebi Rafi'in esleme mevla Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin azatlı kölesi Eslem rivayet ediyor. Enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal. Peygamberimiz buyurdular ki men gassele meyyiten, kim bir ölüyü yıkarsa feketeme aleyhi, onun sırlarını gizlerse gafarallahu lehu erba'ine merre, Allah onu kırk defa bağışlar.
Efendim falan kimse vefat etti. Siz çok iyi bir kimse olduğunu zannediyorsunuz. Ama ben yüzünü gördüm. Kömür gibiydi. Ama ben yüzünü gördüm. Şöyleydi. Ama o onun vücudu morarmış, şöyle olmuştu. Hayır. O cenaze ile cenaze imamın arasındaki bir sırdır. Bu sırrı vermesi caiz değil. Bu sırrı yazması caiz değil. Bu sırrı anlatması caiz değil. Evet. Aile sırlarını anlatmanın doğru olmadığı gibi cenaze sırlarını anlatmamız da doğru değildir. Her konuda edep, edep, edep. İlla edep, illa edep, illa edep diyoruz. Ve gelecek dersimizde cenaze namazı ile ilgili hadis-i şerifleri okuyacağız. Rabbim ahirete gönderdiğimiz bir cümle yakınlarımıza rahmet eylesin. Rabbim son nefeste bizlere iman nasip eylesin. Huzurunda mahrum ve mahcup eylemesin.